Arkadaşlar şimdi de şuradan gidelim. Aa, zıplama vakti olmadı. Ah. Lan olmadı. Aha. Cırt. Oy. Tamamdır. Şimdi Pro geliyor tokatlamaya. Pro tokatlayıcı. Hadi lan. Oh, bir dakika, uçma modunu ayarlamamışım. Şimdi ayarladım. Hadi lan. Arkadaş merhaba. Ne yapacaksınız bana? Tekme tokat atarım ha. O ne? Lan minicik oldun. Ben seni yerim lan. Oh. Tamam tamam. Vurma lütfen. O ne? Hem de vuramazsın da. O ne? Lan beni yeme sakın. Şimdi ben böyle geçim. Be, bu ne be? Geçim de kurtulayım bunlardan. Lan hadi. Lan büyük. Büyük öküz geliyor. Aa, öküzden kurtuldum. Başka öküzler geliyor mu? Aa, bir tane. Gelmiyormuş. Ben de şunu sandım. Şimdi hani başka öküzler geliyor mu? Böyle büyük. Öküz gibi hani. Öküz de büyük olur ya arkadaşlar. Tokatlama dansı yaparım ha hepinize. Zaten şimdi yapıyorum. Ama daha değil. Ama size yaparım ha. Çok kötü tokatlar. Bakın. Çok çok kötü. Lan ben bunu tabii ki de sen bunu geçersin lan. Bu çocuk oyuncağı. Şimdi şuradan gidelim. Aa bak şuraya girmek çok istiyorum ama olmaz ki. Aslında olabilir. Şimdi şuradan tokatlama dansımızı alalım. Ya da neyse lan dursun şurada. <clears throat> Cebimizde kalsın. Şimdi bakın şurasına gideceğim şimdi birazdan. Lan tren kalkıyor. Furhatmış treni. Bu arada arkadaş olmak istiyorsanız arkadaşlar şuradan mesela Hurra 63 63 27 27 arkadaşlar. Hurha 63 63 27 27. Şimdi hemen şuradan gidelim. Anca yetişir zaten. Hadi lan uç. Bir dakika hadi. Şuraya geç lan adamım benim.
Hadi lan. Oy, her yerin kırılıyor biliyorum ama maalesef yapmalısın. Hadi lan, uç adamım. Lan yere çakıl demedim lan. Sana onca para veriyorum. Uçsana lan. Git lan gökyüzüne. Git. Hediyen olsun benim de gökyüzüne. Lan adam, bir şurada durur musun lütfen? Oh, ben geçtim. Heh, şimdi oldu. <clears throat> Acaba olmadı mı düşünüyorum ama. Lan. Ya mahvettin ya. Hemen şuraya gideyim de şuraya atlayayım ya. Bu ne be? Hadi. Lan. Oha, gidiyorum valla. Şimdi. Hadi lan. Hadi. Hadi. Aa, vallahi gittim. Şimdi şuradan hadi. Aa, şuraya. Şuraya gittim vallahi. Şimdi. Oh. Yani buraya da demek istedim arkadaşlar. Hadi. Lan ne oluyor be? <laughs> Lan bana demesin lazerler, hadi. Lan çocuk oyuncağı şeyi ama ben yapamıyorum nedense. Lan hadi lan, tam orada durmuştu ya. Hadi lan yüksel. Hadi lan. Oh lan. Oy be. Lan buna gerek yok. Hadi lan, gerek varmış. Hemen şuradan. Buradan. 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 Tamam. Şimdi çocuk oyuncağı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan. Lan. Ben yaparım. Her şeyi ben yapabilirim aslında. Hadi lan. Ama her şey de değil yani. Abartmayın arkadaşlar. Yani ben abartmayayım. Şimdi start'a geldim. E ne oldu şimdi? Ne oldu? Şimdi bizi öldürecek şimdi. Lan bir dakika, merak ediyorum ya. Lan ben uçma modunu ayarlamamışım. He, tamamdır. Hadi lan uç. Uç lan. Uç. Hadi lan gökyüzüne uç demiştim. O ölüyoruz burada. Oo. Lan git lan başımdan. Ya bu değilmiş. Heh, tamamdır. Şimdi R'ye basınca oh düşüyoruz. Şimdi uçma modunu ayarladım. Lan ben ne güne duruyorum lan ben burada. <clears throat> Şimdi şuradan. Hadi bakalım. Lan anca yere iniyorum ya. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.